Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Yaramaz Kızlar kanalına hoş geldiniz. Bugünkü yarışmamız dilimli karpuz bitirme yarışması. Oyunumuz cezalı olup kaybeden acı biberi yiyecek. Bakalım bu oyunu kim kaybedecek? Hazır mıyız kızlar?
Evet.
O zaman üç, iki, bir başlayın.
Hmm, oley ben bitirdim.
Evet, Suna kazandı. Sinem kaybetti.
Sabahtan beri üstüme su dökülüyor. Ağzımı dolduruyor.
Evet, bu yarışmayı Suna kazandı. Sinem.
Ya arkadaşlar ya ben kaybetmek yaptım ama ben kazandım.
Biraz daha devam edeyim.
Sinem kaybetti ve...
Arkadaşlar ben birbirini çok seviyorum ha.
Evet, Sinem, hazır mısın cezana?
Hazırım. Arkadaşlar ben yiyeyim mi bunu?
Seni yiyeceğim küçük şey.
Evet, Sinem şimdi acı biber yiyecek. O zaman
Yapıyorum. Bir hamlede bitireceğim.
Arkadaşlar bunu yiyebilir miyim?
Başla.
üç, iki, bir.
<laughs> Ben ben yiyeyim. Ben yiyeyim ben ben. <laughs> Vah, ben yiyeyim. <laughs>
Ben senin suyun var mı?
Çok mu acı Sinem?
Hayır.
Arkadaşlar ben kazandım. Bak ve çeçili ağzımla, önce kocaman ağzımla ama ben nasıl kazandım arkadaşlar? Yeee, oley. Hadi arkadaşlar bay bay.
Evet, Sinem acı biberini de yedi.
Oh.
Arkadaşlara hoşça kal diyelim mi?
Hoşçakalın.
Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz.